Arkadaşlar merhaba. Şimdi çoğunlukla sorarlar, felsefeciler kendilerine çok dikkat etmezler diye. Dikkat eden felsefeciler de vardır. Giyimine, kuşamına, böyle fantastik giyinen, modayı takip eden. Böyle bir genelleme yapmamak lazım. Ama e, çok dikkat etmeyenler de vardır. Bunun en önemli nedeni şu. Büyük sorular, felsefeciler, filozoflar büyük soruların peşine düşerler. Yani o büyük sorular çerçevesindeki yolculukta e, günlük hayattaki bazı tutum, davranış, gereksinim vesaire gibi unsurlar onlara çok basit gelir. Aslında bu sadece filozoflarda değil, bilim adamlarında da böyledir. Mesela Albert Einstein bir ara e, trenle yolculuk yaparken e, kompartıman görevlisi ondan bilet ister. E, trendeki görevli ondan bilet ister. Ona ne deniyorsa artık teknik ismini bilmiyorum. E, Albert Einstein o bileti bulamaz. Arar, arar, arar ama bir türlü o bileti bulamaz ve ceza eder. Trenden indikten sonra bir müddet yürür. En kolay yerinde, yani cebinde biletin bulunduğunu görür. Niye Albert Einstein gibi zeki bir insan bileti bulamaz? Çünkü Albert Einstein'ın e, zamanla ilgili, ışık hızıyla ilgili, atom altı parçacıklarla ilgili çok büyük soruları vardı. Bu sorular onu o kadar meşgul ediyordu ki e, cebindeki bilet onun için basit bir unsur olduğundan dolayı onu hafızasında taşımayı bile gerekli görmemişti. Bu refleksif bir tavır, yani isteyerek olan bir şey değil. Neyse, biz asıl konumuza geçelim. Ben yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuz yıllık felsefe öğretmenliği yapıyorum. dört beş yılda okul diyelim. Yaklaşık olarak otuz iki otuz üç yıldır teknik olarak felsefeyle meşgulüm ve ondan önce de öğrencilik hayatım boyunca da amatör felsefeci olarak e, bu yolculuğu sürdürdüm. Yani yaklaşık kırk yıldır felsefeyle meşgulüm desem yeridir. Bu çerçevede yüzlerce, binlerce kitap okudum.
E, konferans dinledim, makale okudum, film izledim. E, ne bileyim, e, inceleme, araştırma ile ilgili e, çeşitli görsel, işitsel malzemelerden bilgi edindim. E, kişilerle iletişim kurdum ama hayatın bazı yönlerini gerçekten çözemedim. Mesela özellikle bu, bu soru olarak, büyük soru olarak size de soracağım. Siz dinleyenler bu noktada bana yardımcı olursanız, bana fikir verirseniz çok makbule geçer. Bunlar çok büyük sorularımdır benim. En büyük sorularımdır belki de. Mesela bu dünyanın düzeni, genel olarak ontolojik anlamda söylüyorum, yani basitçe değil. E, kafama takılıyor. Yani bakıyorum mesela hayata, çok affedersiniz, nerede şarlatan, nerede dolandırıcı varsa, nerede sahtekar varsa yaşıyor adam. seksen, doksan, yüz veya para sahibi, ne bileyim köşeyi dönercesine, imkanlardan istifade edercesine yaşıyor. Ama öte tarafta gerçekten insanlığa faydalı olan yazarlar, çizerler, düşünürler, bilim adamları, aktivistler veya kendi halinde iyi insanlar, gerçekten kendi halinde, kendi sınırları içinde insanlığa faydalı olan insanlar ölüyor. Dünyayı terk ediyor. Bu nasıl bir düzendir ben anlayamadım yani. Nasıl bir düzendir? Mesela son zamanlarda tanıdığım insanlardan birkaç örnek vereyim ismini vermeden. Benim yakınlarımdan da var. Kötü insan değil, iyi insandı. Yaradan rahmet etsin diyelim. Tam rahat edeceği zamanda çekti gitti bu dünyadan. Neden? Neden? Anlayamıyorum ben. Çözemiyorum. Veya bir başka arkadaşımın, bir yakınının hiç umulmadık bir kazaya kurban gitmesi. Herkese faydası olan, herkese yardımcı olan, tırnağıyla kazıya kazıya evini düzenlemeye çalışan, çocuklarını büyüten bir insan çekti gitti bu dünyada. Ya bu dünyada bu kadar pislik varken, bu pislikler köşeyi dönerek yaşarken neden ölüm bunları bulur? Neden ölüm bunları bulur? Ben bunu anlayamıyorum.
Ben bunu anlayamıyorum gerçekten. Ve e, şu da bir gerçek, yani adeta düzenler üstü bir durum mudur bu? Yoksa e, kapitalist ve faşist düzenlere özgü bir durum mudur? Bunu da tam çözemedim. Yani gerçekten mesela örneğin sosyalist düzenlerde bu böyle değil midir? Bilmiyorum, araş, araştırmaya çalıştım ama tam çözemedim. Belki veri eksikliğim vardır, bilmiyorum. Bu noktada bana yardımcı olabilecek insanların bilgi, düşünce, görüşlerine açığım. Onlara çok teşekkür edeceğim. Eğer e, bana e, bu anlamda malzeme verebilirlerse. Yani halen çözebilmiş değilim. Nerede affedersiniz pislik varsa, yani benim tanıdığım çevremde de var öyle. Pislik, tam rezalet, tam e, alçak, ona buna e, silah çekip oraya buraya kurşun atan, parasıyla şov yapan, ona buna iftira takan pislik yaşıyor. Fakat benim arkadaşımın eşi vefat ediyor. Neden? Neden? Bu bir kişi değil, iki kişi değil. Veya ona benzer insanlar yokluklar içinde, hastalıklar içinde, acılar içinde. Öteki sapasağlam taş gibi sürdürüyor kendini. seksen doksan yaşında belki sıcak yatağında can veriyor. Kötülere bir şey olmazsa niye böyle bir düzen var? Ben anlayamıyorum. Yani insanlığa olumlu yönde katkıda bulunacak insanların bu kadar perişan olmaları, onu da geçtik. Dünyadan bu şekilde çekip gitmeleri benim asla çözemediğim bir konudur. Çözemiyorum, anlayamıyorum. Anlayamıyorum ve inanın acı çekiyorum. Sabahlara kadar uyumadığım oluyor. Bu dünyanın düzeni niye böyle? Bu böyle olmak zorunda mı? Yoksa bu değiştirilebilir mi? Değiştirilebilirse nasıl, ne şekilde, gerçekçi olarak, romantik olarak değil, romantik söylemlerle değil, gerçekçi olarak nasıl değiştirilebilir? Yani bu sorularımı bu dünyada belki de çözemeyeceğim. Öldükten sonra belki Tanrı'ya soracağım bunu. Neden bu dünya böyle? Dünya kötüyse ey Tanrım bu dünyayı niye yarattın? Bu dünyayı kötü olarak mı yarattın? Kendi kendine mi kötü oldu? Sen iyiysen dünyayı niye kötü olarak yarattın? Dünya iyi veya kötü değilse, fifty fifty ise, aynı derecedeyse niye kötüler bu şekilde yaşıyor da iyiler bu şekilde can veriyor? Neden? Neden?
Ben bunu anlayamıyorum. Dünyanın neden bu şekilde olduğunu anlayamıyorum. Ve biri, birileri çıkıp da bana ikna olacağım şekilde böyle klişelerle, bir takım e, kabullere dayalı inançlarla değil, gerçekten tatmin edici şekilde beni e, aydınlatırsa hayatım boyunca minnettar kalacağım. Hepinize saygılar, sevgiler. Umarım siz bu soruların cevabını bulmuşsunuzdur. Bu dünya niye böyle?